Nabersiniz canlar? Alan Wake iki incelemesiyle karşınızdayım. O zaman intro gelsin. Siz de videoyu beğenin bakalım. Eğer yeni bir sisteme ihtiyacınız varsa ve bunu uygun fiyatta satın almak istiyorsanız yeni bir öneriyle karşınızdayım. Bu uygun sistem D L S S üç destekli. Yani bugün anlatacağım Alan Wake gibi yeni nesil oyunlarda en son ışın izleme ve Path Tracing özelliklerini destekleyen bir ekran kartıyla geliyor. Sistemin bağlantısı ise açıklama kısmındaki linkte bulunuyor. Oradan bakmanızı ve ihtiyacınız varsa almanızı kesinlikle öneririm. Sistemimizin adı EMİN ÇITAK E üç ve ekran kartı olarak Asus Dual R T X dört bin altmış Ti kullanıyor. sekiz gigabayt RAM var ve overclock yapabildiğiniz bir ekran kartı bu. Ve bu ekran kartı ile beraber fiyat performans olarak yeni nesil sistemlerde ilk düşünmeniz gereken parçalardan birini anında halletmiş oluyoruz. Bu ekran kartının en büyük olayı D L S S üç ve D L S S üç buçuk gibi yepyeni bir teknolojiyle sizi tanıştırması. Peki nedir bu D L S S üç? Işık ve ışık kaynaklı efektler bu teknolojiyle simüle edilmiş oluyor ve ortaya standart metotlara kıyasla çok daha gerçekçi gölgeler, çok daha gerçekçi yansımalar ve çok daha gerçekçi bir aydınlatma sağlanıyor. Mevcut D L S S teknolojisinin güncellenmiş hali olan D L S S üç tamamen yeni kareler oluşturmak ve performansı arttırmak için mevcut olan sisteme optik çoklu kare üretim bölümü de ekliyor. Ve böylece ekran kartınız yapay zekayı kullanarak yepyeni kareler oluşturabiliyor ve görüntülerdeki gecikmenin önüne geçmek adına da Nvidia Reflex teknolojisinden yararlanabiliyor. İşlemci modelimiz ise A M D Ryzen beş beş bin beş yüz. Güçlü, performanslı ve optimize edilmiş oyun deneyimi sunan bir işlemci kendisi. altı çekirdek ve on iki iş parçacığıyla çalışan bu işlemci dört nokta yirmi gigahertz maksimum saat hızında ve işlem gücünü arttırmak için on altı megabayt ön bellek sunuyor. Asus Prime B dört elli M K iki ise ekran kartı ve işlemciniz için en doğru anakart seçimlerinden biri. D D R dört bellek desteği sunuyor ve dört bin dört yüz megahertz'e kadar bellek hızlarını overclock'la destekliyor. M iki yuvası var, böylece N V M E S S D'ler için bir depolama çözümü sunuyor. Ayrıca anakart üzerinde SATA S S D'lerinizi ve hard disklerinizi bağlamak için de uygun bağlantılar bulunuyor. Bellek modülü olarak da ikili kit haline Gammix D otuz beş Black tercih edilmiş. Modüller üç bin iki yüz megahertz hızında çalışıyor. Bu sayede oyunların daha hızlı yüklenmesini ve bilgi erişim hızınızı arttırabiliyorsunuz. Çoklu görevleri de daha sorunsuz yapabiliyorsunuz. Sistemdeki S S D ise iData Legend yedi yüz elli beş yüz gigabayt. Zaten oyunlar için bize ve işletim sistemini kurmak için iyi bir başlangıç ve depolama seçeneği sunuyor. Bu depolama alanını elbette Gaming Center üzerinden sistemi özelleştirerek veya daha sonrasında satın alarak genişletebilirsiniz. Legend yedi yüz elli üç bin beş yüz megabayt saniye okuma ve üç bin megabayt saniyeye kadar da yazma hızına sahip. Parçaların içine konduğu Valora'yı Rainbow kasamızsa yeterli hava akışı sağlayan geniş hava girişlerine ve fan desteğine sahip. Ön tarafta üç adet yüz yirmi milimetre R G B fan ve arka tarafta bir adet yüz yirmi milimetre fan konulabiliyor bu kasaya. Böylece bileşenlerinizin serin kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Yine kasada altı yüz elli wattlık seksen Plus bronz sertifikalı bir güç kaynağı bulunuyor. Bu da güç ihtiyacınızı ekran kartının, işlemcinin, anakartın istediği gücü sağlamakta son derece yeterli. Eğer bu R T X dört bin serisi ekran kartı ile gelen sistemi çok uygun fiyata satın almak istiyorsanız açıklama kısmındaki bağlantıya bakmanızı öneririm. O zaman biz Alan Wake'e geçelim. Geçtiğimiz günlerde Twitter'da bir başlık gördüm. Alan Wake iki Hideo Kojima'nın Silent Hill'sine en yakın gibisinden bir şeydi. Ve o anda buna ne kadar katıldığımı fark ettim. Gerçek hayatla oyunun bir olduğu anlar, yani gerçek aktörlerin olduğu anlar, her bölüm sonunda çalan müzikler, hikayenin genel olarak ele alınış şekliyle bence de Kojima Productions ve Remedy arasında ilginç benzerlikler var. Alan Wake ikiyi sevip sevmediğinizi gerçekten bilmiyorum. Kiminiz için muhtemelen harika bir tecrübeydi, bazılarınız içinse berbat bir oyun olacağını öngörmem zor değil. Alan Wake iki oyuncuları kolaylıkla ikiye bölecek bir yapım, tıpkı Death Stranding gibi. Tempo olarak, anlatım olarak ve en nihayetinde oynanış olarak Herkesi mutlu etmesini beklediğim bir yapım da değil. Alan Wake iki çok meta bir iş. Farklı mediumları bir araya getirerek bunları harmanlamayı amaçlıyor. Aslında çok da yeni bir şey yapmıyor. Hatırlarsanız Xbox One için özel geliştirilen Quantum Break de aynı şekilde bölüm aralarında gerçek oyuncuların oynadığı dizi bölümleri barındırıyordu ki dizi şeklinde bir oyun yapma fikri de Alan Wake'in ilk oyunundan gelen bir şey. Zaten geniş ölçekte baktığımızda Alan Wake iki Remedy'nin tüm geçmişini, tüm işlerini kapsayan bir çatı konumunda. Control D L C'sinde açıklandığı üzere zaten Alan Wake ve Control'ün aynı evrende geçtiğini biliyorduk. Bu oyunda ise o iki diğer yapımın potansiyeli bir araya getirilmek istenmiş. Üzerine de bolca Max Payne sosu dökülmüş. Alan Wake iki bir meta iş derken aslında biraz da bundan bahsediyorum. Genel olarak Remedy'nin gameplay konusunda bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Firmanın Control, Max Payne, Quantum Break gibi oyunları bence bunun en güzel kanıtı. Ama Alan Wake ikide oyunun en güçlü olduğu alan hikaye ve hikayeye bağlı olarak işlenen korku teması olunca biraz daha atmosferik tercihler yapılmış. Bunun tümden yanlış bir fikir olduğunu da düşünmüyorum. Evet, birçok insan beni gameplay odaklı bakış açımla biliyor ve tanıyor ama Alan Wake'in anlatısına baktığımda Control tipi bir oynanışın Alan Wake ikiye ciddi bir zarar verebileceğini düşünüyorum. Bölüm tasarımı dahil olmak üzere oyunda işlenen her şey, yansıyan her bir ışık, dokunduğumuz her bir obje aslında Remedy'nin anlatısına destek olmak için orada. Ve evet, bu durum Alan Wake'i biraz yürüme <laughs> simülasyonu konumuna sokmuş. Bu konuda yapılan eleştirileri kesinlikle haklı buluyorum. Oyunda gerçekten de hiçbir şeyin olmadığı çok fazla sekans var. Ama işte nasıl diyeyim, hikayeyi dinleyince, takip edince bunun doğru bir seçim olduğu aklımın bir köşesini aşındırmaya devam etti. Çünkü okuduğum, dinlediğim, konuştuğum anların her biri Remedy'nin büyük resmini oluşturan küçük yapboz parçalarıydı. Tema açısından seçilen kırmızı renkten tutun da daktilo vuruşlarıyla bölüm tasarımını değiştirdiğimiz anlara kadar her şey Alan Wake'in anlatısında o boşlukları doldurmak için oradaydı. Yapım sizden kesinlikle acele etmenizi falan istemiyor. Etrafınızı incelemenizi, duvarlara yazılanları okumanızı, o anda bulunduğunuz zaman ve mekanın farkında olmanızı istiyor. Çünkü bunlar sürekli değişebiliyor. Özellikle zaman ve mekanı bir kez kaçırırsanız hikaye de elinizden kaçıp gidiyor. Bir kalbi yerleştirerek bulmacayı çözdüğünüz anda bile odakta olan aslında tabela üzerindeki yazılar ve oradaki cadı. Herhangi bir kitaba yakınlaşıp baktığınızda o kitabın Kontrol serisinden bir karakter tarafından yazıldığını da görebiliyorsunuz. Veya karamsarlığı en büyük maskesi olan bir dedektifin ekşi suratıyla çürümüş arka sokaklardaki tiratlarını dinlediğinizde başka bir hikaye parçasını yakalayabiliyorsunuz. Bence Max Payne de bu oyunun önemli bir parçası ama bildiğiniz şekilde değil. Bilmeyenler için söyleyeyim, serinin isim hakları Rockstar'da olduğu için aynı ismi kullanamıyor Remedy kendi I P'sinde. O yüzden Max karşımıza Alan Wake'in romanlarının baş kahramanı olan Alex Casey olarak çıkıyor. Alex Casey için Remedy'den Sam Lake'in yüzü ve mimikleri kullanılırken karakteri ise James McCaffrey seslendiriyor. James McCaffrey aynı zamanda ilk Max Payne'in de seslendirme aktörü. Eh, ekşi surat mimlerinden zaten Sam Lake'in Max Payne ilişkisini de biliyoruz. Meta anlatısı işte tam burada başlıyor. Alex Casey normalde Alan Wake'in roman serisindeki ana karakter demiştim. Bu karakteri karanlık dünyada Max Payne modunda görürken gerçek dünyada ise aynı isimle bu kez diğer baş karakter Saga Anderson'ın ortağı olarak görüyoruz. E bu durum bizim için de kafa karıştırıcı hale geliyor zamanla. Aslında oyun biraz da sizin bu kafa karıştıran temalara düşmenizi, orada takılı kalmanızı istiyor. Bence bu şekilde oyuncunun kafasını karıştırmayı da çok iyi başarıyor. Mesela farkındaysanız hikayeyi anlatırken sizlere şu oluyor, bu oluyor, aman da şu şunu yapıyor gibi bir anlatıyı tercih etmiyorum çünkü bence Alan Wake iki standart hikaye anlatılarının dışına çıkmayı başarıyor. Remedy elindeki medium'u, yani bir video oyununu eğip bükerek ona farklı bir anlam kazandırmayı başarıyor. E doğal olarak da bu hikaye karmaşasının içerisinde, ama bir düzen içindeki hikaye karmaşası, burada kurban edilen birazcık oynanış oluyor. Alan Wake ikinin çok büyük bir kısmı yürümekle geçiyor. Düşmanlar bile anlatıya hizmet etmek için oraya konulduğundan yeterince rekabetçi de hissettirmiyorlar. Mesela Alan Wake'le oynadığınız bölümlerde düşmanlar hep belli belirsiz. Bizim adımızı sayıklayan gölgeler arasından geçip gidiyorsunuz. Bu gölgeler sadece gölge de olabilir. Bir anda ete kemiğe bürünüp bize saldıran düşmanlar da olabilir. Hikaye açısından baktığımızda çok iyi bir karar. O belli belirsizlik prensibi üzerinden gitmesi Alan Wake'e cuk diye oturuyor. Ama core gameplay olarak değerlendirdiğimizde gölgeye ışık tut. Eğer gerçek değilse kaybolsun, gerçekse sana saldırsın. Yani bu mantık tabii kolayca tekrara düşüyor. Oynanış illüzyonunu gerçekçi hale getirmek için bunlar doğru kararlar gibi görünse de ne yazık ki Alan Wake iki oynanış anlamında zayıf bir yapım. Ama daha önce de söylediğim gibi böylesine etkili ve dikkat isteyen bir hikaye anlatısının başka türlü yapılabileceğini de pek düşünmüyorum. Ha, hikaye bize sadece diyaloglar ve sinematikler üzerinden anlatılıyor olsaydı bence daha farklı bir gameplay görürdük. Ama öyle değil işte. Çoğu konuşma oynanış sırasında yapıldığı gibi etrafta dikkat edilmesi gereken çok fazla şey var. Evet, tempo çok düşük ama araştırma isteği ağır basan bir oyuncu için Alan Wake iki aynı zamanda bulunmaz bir nimet. Bulmacaları çözerken, ki çoğu aslında kolay bulmacalar, Alan'ın daktilosuyla sahneyi ve aslında kitabı yeniden yazması efsane olmuş. Bulduğu hikaye parçalarıyla hiç yazmadığını düşündüğü kitabı tamamlamaya çalışması, yazdıklarının asıl dünyayı etkileyiş biçimi ve bunların hem bir yanıyla kontrole hem de bir yanıyla Alan Wake için büyük boşlukları doldurması bence etkili kararlar. Ben oyunda genel olarak boş bir ana da rastlamadım. Eğer siz de kendinizi hikayeye kaptırabilirseniz bence büyük keyif alacağınızı düşünüyorum. Ha, kaptıramazsanız da sorun yok. Alan Wake sadece atmosferiyle bile belli bir süre kendini oynatabilecek bir yapı. Ben oyunun grafiklerine ise gerçekten hayran kaldım. Böyle grafiği uzun uzun anlatmam ama Alan Wake iki bu konuda çok başarılı. Nvidia ile özel anlaşmalı oyunlardan biri olduğu için R T X tarafında çok iyi iş çıkartıyor. Atmosferik korku oyunlarında ışık ve ışığın kullanımı böylesine önemliyken bence daha fazla yapımın Alan Wake'in yolundan gitmesi şart. Kırmızının tonları, karanlığın ardında parlayan ışığın verdiği güven Camlara yansıyan güneşin zeminde oluşturduğu yansıma, her şey çok güzel görünüyor. Zaten Cyberpunk iki bin yetmiş yedide de ilk kez deneyimlediğim Path Tracing özelliği Alan Wake'de de önemli bir yer kaplıyor. Eğer dört bin serisi bir ekran kartınız varsa bu özelliği etkili bir biçimde aktif edip oyunun en güçlü olduğu alanlardan biri olan ışık oyunlarının keyfini çıkarabilirsiniz. Işığın yansıması dışında sektiği zeminlerde oluşturduğu ayrı ayrı yansımalar farklı ışık kaynaklarının harmanlanmasıyla ekstra keyifli bir atmosfer sağlanmış. Bright Falls kasabasında gün batımı yaşanırken yerel lokanta camlarından içeri düşen ışık hüzmeleri, yine gün batımında sık ormanda Cauldron Lake'in derinliklerine ilerlerken ışığın tamamen yok olması ve ağaçlar izin verdiğinde yeniden gün batımı atmosferini yaşayabilmek Alan Wake ikiyi teknik açıdan çok beğendiğim bir oyun haline getirdi. Ne yazık ki yüksek sistem ihtiyaçlarından dolayı pek çok oyuncunun Ray Tracing'e bağlı olarak geliştirilen özellikleri tam deneyimleyemeyecek olması bence biraz üzücü. Ama elinizde dört bin serisi bir ekran kartı varsa beklediğiniz performansı alabileceğiniz oyunların başında Alan Wake var. Ben oyunu konsolda denemedim ama o taraftan da duyduğum kadarıyla PlayStation beş ve Xbox Series X tarafında oyunun görselliği son derece iyiymiş. Hatta benim tavsiyem bence bu oyunu direkt otuz F P S oynayın. Keşke P C ayarlarında da otuz F P S seçeneği olsaymış dedirtti bana Alan Wake iki. Sinematik olarak kurduğu yapıya otuz F P S bence çok uyuyor. Zaten tempo hafif olduğu için Spider-Man iki gibi oyunlardaki o aşırı refleks gerektiren anları da yok oyunun. O yüzden bence hakkı P C'de de konsolda da dört K otuz F P S. Gelelim fasulyenin faydalarına. Özetle Alan Wake iki benim çok beğendiğim, temasıyla, anlatısıyla bayıldığım bir yapım oldu. Ama bu demek değil ki herkes Alan Wake ikiden keyif alacak. Aşırı meta bir iş olmasından dolayı her oyuncuya hitap ettiğini düşünmüyorum. Gameplay sınırları anlatı yoğunluğu nedeniyle çok sert çizilmiş ve bu durumdan şikayet ediyorsanız bence şikayet etmeniz gayet normal. Ama bence en azından bir kere denemenizi hak ediyor. Eğer öncesinde Alan Wake ve Control'ü de oynadıysanız, üstüne ilk iki Max Payne'i de hatırlıyorsanız Alan Wake ikiden çok büyük keyif alma ihtimaliniz var. Puanım